Bir dakika, bir dakika, bir dakika.
Sağ ol, teşekkür ederim. Bekliyorum.
Tamam.
Başkan, bana rahat gelmeden teşekkürler.
Emin Bey bekliyorum.
Hayırlı olsun. İyi çalışmalar. Oylar her ne kadar şey de olsa. Casus gibi sızıyor. Ali Başkan oyunu kullanmıştır. İstiyoruz yani. Bu sırada.
Recep Tanrıverdi kullandı mı? Ahmet Sarıgöl.
Tamam. Ee, Narince Derneği Yavuz Uçan.
Narince Dernek Başkanı Yavuz Uçan. Halit Aslan.
Ne vereceksin? Oy kullanacaksın.
Tamam.
Cenap Çakın.
Bak.
İrfan Çalış. Emin Bey.
Tabii tabii.
Ali Yücel. İrfan Çalış.
on üçe on dokuz.
otuz iki tane oy arkadaşlar. Oylarımızda herhangi bir fazlalık, eksilik, geçersiz oy yoktur. Ee, sonucu ben alayım. Bu tutanağı tekrar huzurunuzda okumak istiyorum.
Tabii. Hı hı.
Hı hı. Ee, on iki on altı iki bin on iki Kahtalar Federasyonu Başkanı seçimi oylama sonucu ve sayım tutanağı. Kullanılan oy sayısı otuz iki. Oylama sonucunda Sayın İrfan Çalış on dokuz oy geçerli oyu almıştır. on üç geçerli oy da Sayın Ali Yücel'e çıkmıştır. on dokuz oyla Kahta Dernekler Federasyonu Başkanı İrfan Çalış seçilmiştir. Hayırlı uğurlu olsun. Ben vereceğim söz hakkı Sayın Ali Bey'e.
Bütün delegelere ben ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Böyle demokratik bir ortamda başkanımızı nihayet seçmiş olduk. Ben İrfan Başkan'a huzurlarınızda teşekkür etmek istiyorum. Başarılar diliyorum. İnşallah hayırlı uğurlu olur. Temennim hep beraber bu federasyon hepimizin, yani birinin, biri başkan olacak, biri şey olacak ama ben özellikle aday oldum ki demokratik bir seçim olsun. Ee, tek başlı böyle şey olmasın yani. Çünkü biz e, baştan beri yola çıkarken hiçbirimizin diğerine üstünlüğü yoktur dedik. Şimdi İrfan Başkan tek aday olsaydı belki de şöyle denilecekti ki Kahtalar Derneği bu federasyonu kendisi için kurdu denilebilirdi. Ben özellikle aday oldum. Ee, yani bana oy vermiş vermemiş ben bütün arkadaşlara teşekkür ediyorum. Hayırlısı budur diyorum. Teşekkürler.
Biz komisyon olarak da teşekkür ediyoruz Sayın Ali Bey'e. Ali Bey'in bundan sonraki desteklerini daha fazla göreceğimize ben inanıyorum. Bu arada son sözü Sayın Kahtalar Dernek Federasyonu Başkanı İrfan Çalış'a veriyorum. Buyurun İrfan Bey.
Değerli arkadaşlar, uzun süredir İstanbul'da yaşıyorum. on bir yaşından beri de Kahta dışında gurbette yaşadım. on bir yaşındayken öğretmen lise sınavına girdim. Mardin'e gittim. Belki de ondan kaynaklı daha küçük yaştayken İstanbul, Kahta'dan ayrı kalmanın getirdiği bir Kahta'ya bir sevdam var. Kahta bir bağlılığım var. O yüzden hayatımdaki çok mütevazi de olsa en mutlu anlarımdan birini yaşıyorum. Özellikle onu söyleyeyim. Biz İstanbul'da yaşayan Kahtalar için inşallah hayırlı olur. Öncelikle buradaki bütün arkadaşlara, şu an katılan ve katılmayan bütün derneklerimize, Kahta derneklerimize teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum bu güveninizden dolayı. Yönetim olarak bu güveninize layık olmaya çalışacağız. Bütün çabamızı bunun için göstereceğiz. Ali Başkanıma da bu demokratik seçime katıldığı için, şu ana kadar çok hoşgörü içerisine geçtiği için kendisine ayrıca teşekkürlerimi, şükranlarımı sunuyorum. Yine bu arada bütün bu çalışmayı, beş altı ayda bu çalışmayı büyük bir özveriyle yürüten komisyonumuza teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Bugüne kadar bu toplantıları ev sahipliği yapan bütün derneklerimize teşekkürlerimi ve şükranlarımı sunuyorum. Bizim şöyle bir özelliği de var. Biz ne kadar Kahta Federasyonu kurmuş olsak bile Adıyamanlar içinde ilk federasyon olmanın onurunu ve gururunu yaşıyoruz. Bu ayrı bir sevinç kaynağıdır. Ve biz inanıyoruz ki bu birlikteliğimiz, bu gücümüz zamanla daha da büyüyecek. Arkadaşım çok şey, şey söyledi. Höştür Derneği arkadaşım bir sitem yaptı. Doğru, biz bundan sonraki süreçte de bu bizim öz eleştirimizdir. Şayet bugün bu arkadaşlar aramızda değilse biz demek ki bizden de kaynaklı bazı hatalarımız vardı. Bunlardan da bu hatalarımızdan dolayı da kime bugüne kadar kalbini kırdıysak özür diliyoruz o arkadaşlarımızdan.
Bu çabamız, birlikte olma çabamız bitmemiştir. Bundan sonra devam edecektir. Bu dışarıda kalan derneklerimize de kendi aramıza katma. Federasyona katılsa da katılmamış olsa da bu derneklerimize ilişkilerimiz, sıcak ilişkilerimiz ki bizim derneklerimizdir. Bizim hemşehrimiz, bizim dostlarımız, aile dostlarımız. Hepimiz birbirimizi sadece bu dernekler vesilesiyle tanımıyoruz. Öncesinden de tanıyoruz. Bundan sonra da birbirimize omuz ve destek vermeye devam edeceğiz. Bizim birbirimize ihtiyacımız var bu İstanbul'da. Çünkü biz kendi topraklarımızda yaşamıyoruz. Biz burada biz burada e, İstanbul'da büyük bir metropolda yaşıyoruz. Bizim birbirimize ihtiyacımız var, güç ve desteğe ihtiyacımız var. Bu yüzden de biz bu derneklerimize bundan sonraki süreçte de bu bir araya gelmeye devam edeceğiz. Yine bununla birlikte bir konfederasyon diğer ilçeler de kendi bu süreci tamamlarsa, işte Gerger Derneği de belli bir aşamaya kadar getirdi bu şeyi, bu çalışmasını. Ee, diğer dernekler de buna yönelik çalışması var. Ayrıca bir federasyon çalışması daha, daha var Adıyamanlar düzeyinde. Biz bunu bir konfederasyona uzun vadede yönetim kurulları da tabii kendi yönetim kurulumuza da bunu tartışacağız. Ee, buna yönelik de bir çabamız olacaktır. Bir görüşmelerimiz olacaktır. Adıyamanlar Konfederasyonu için. Konfederasyon. Şunu da arkadaşlarım ben bir önceki konuşmamda da söyledim. Burada başkan her şey demek değildir ya da başkan eşittir federasyon demek değildir arkadaşlar. Biz birlikte federasyon, hepimiz birlikte. Bu başarı ya da başarısı hepimize ait olacaktır. Bu şeref hepimize aittir. Yarın öbür gün burada bir eksiklik, bir zafiyet yaşarsa hepimizindir. Bu arkadaşlar herkesin bunu verebilmesi gerekiyor. Şayet bur burada mütevazi bir çalışma, bir başarı varsa, bir birliktelik varsa bu hepimizin sayesinde olmuştur. Bundan sonraki çalışma da şeref hepimize aittir arkadaşlar. Biz bundan sonraki süreçte birbirimize birlik olduğumuz sürece, birbirimize güç ve omuz verdiğimiz sürece inanıyorum ki üstesinden gelemeyeceğimiz iş olmayacaktır. Ha bazı sıkıntılarımız olacak, bazı eksiklerimiz sıkıntı yaşayacağız. Daha önce de söylemiştim. Bunlar ilk bir kurumu nerede oluştursa oluşturalım bir oluşumda başta sıkıntılar olur ve ben inanıyorum ki bundan sonraki süreçte bu sıkıntılarımızı aşarak ileriki bir vadede daha iyi bir yere geleceğine kuşkum, hiç kuşkum yok. Ben fazla uzatmak istemiyorum. Bir kongrede var, o kongreye de gideceğiz. Tekrardan hepinize, bugüne kadar emeği geçen bütün derneklerimize, buradaki bütün arkadaşlarımıza, burada bulunmayan bütün arkadaşlarımıza teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyorum. Yine aramızda bulunan onu unutmayalım. Başından beri bizi yalnız bırakmayan tek yerel gazetemiz Adıyaman, Adıyaman Gazetesi olarak Emin Bey'e de bugüne kadar bizi yalnız bırakmadığınız için kendisine teşekkürlerimizi ve şükranlarımızı sunuyoruz. Bundan sonraki çalışmalarımızda da gene birlikte olmaya devam edeceğiz. Ve Fahri Federasyonu bir şey yaparsa Fahri bir üyemiz onu yapacağız. Buradan da bunu belirteyim. Tekrar hepinize teşekkür ederim. Kahta'mıza ve Kahtalarımıza hayırlı olsun.
Emin Bey'le biz çoğu şeylerimizi paylaşıyoruz. Hatta kendisine yardımcı olmam için benim e, boş zamanım biraz müsaittir. Sürekli internetin başındayım. Tabii boş işlerle uğraşmıyorum. Diyorum en azından yardımcı olacağım, gazetede grafik çizim, desteğimi sunuyorum. Sürekli de dile getiriyorum. O yüzden komisyon olarak da gerçekten bugüne kadar bizi yalnız bırakmıyor. Emin Bey'e gerçekten her zaman yanınızda, her zaman E, kapımızı çalmıştır. Gönüllüyle e, İrfan Başkanımın dediği gibi fahri üyeliğe gerçekten layık bir insandır Emin Doğan. Emin Bey'e huzurlarınızda sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Tekrar teşekkür ediyorum Emin Doğan'a.
Bize teşekkür ederim.
Bu alkış Emin Doğan'a. Hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Başka söz almak isteyen ev sahibi, baş dernek başkanları varsa aramızda Behçet Bey, Yolçatı Dernek Başkanı Gigan, e, sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Akdoğan Heştür Dernek Başkanı Sayın Hacı Kunan'a sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Narince Dernek Başkanı Sayın Yavuz Uçan Beyefendi'ye çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz. Kahtalar Dernek Başkanı'na İrfan Çalış'a sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Şöyle bakayım, solumda e, Esendere Kilisik Dernek Başkanı'na sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bugün ev sahipliğiyle gerçekten bize güzel kahvaltıda ikramda bulunan e, Karatut Dernek Başkanı Sayın Mehmet Nuri Süt ve dernek yönetimi başkan yardımcısı üyelerine de sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Başka Sırakaya Dernek Başkanı, e, Başkan Yardımcısı Abdullah Gültekin ve delegelerine sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Geldi buldu.
Geldi Buldu Dernek Başkanı Sayın Cemal Yılancı'ya sonsuz teşekkürlerimizi sunuyoruz. Bu desteği, bu gücü bize verdikleri için Narince'yi ben e, okudum, dile getirdim. Tekrar dile getireyim. Özellikle Narince Dernek Başkanı Sayın Yavuz Uçan abime sonsuz teşekkürlerimizi sunarız. Sağ olun, var olun.
Hüseyin abi, aramızda Uy Fırat
Efendim?
sahibi Abzar Aydın burada bir iki kelime konuşacak.
Tabii tabii. Buyurun Abzer Bey.
Hepiniz hoş gelmişsiniz. Hepinize başarılar diliyorum. Abuzar Aydın ben. Kultur Fırat'ın sahibiyim Karadut'tan. Ee, bu dernekçilik büyük başarıdır hepimiz için. Ee, siyasette de büyük başarıdır. Gelecekte de büyük başarıdır. Bunu başardığınız için sizlere teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, biz de her zaman için sizleri bekleriz. Kapımız açıktır sizlere. Karadut'ta ayağınız düştüyse bizi arayabilirsiniz.
Tabii.
Ee, ben de evim burada. Zamanda siyaset de yaptım. Siyasetin içinde de geçtim. Bu işler siyasette de çok başarılı olur. Geleceğinize inanıyorum ki çok güzel bir yeriniz olur, bir binanız olur. Adıyamanlar Derneği gibi, Adıyamanlar Vakfı gibi pardon. Öyle bir bina yaparsınız bir birleşmenizden. Ee, o binanın sizin için çok başarılı olacağına inanıyorum. Bunu e, nasıl edersiniz, nasıl etmezsiniz bilmem ama belediyelerden müracaat ederseniz arsanızı alırsınız. İşte bir, bir federasyon kurmuşuz, bize bir yer lazım dersiniz. Bu olduğu müddetçe siz daha şerefli olursunuz.
Ee,
Mehmet Bey burada, onu gösteriyorum size.
evet, Mehmet Bey burada.
Evet, burada. Direğe saklanmış ama.
<laughs> Mehmet Bey ikinci başkan duyduğuma göre ilçeden. Ee, onun da desteği olacaktır size.
Evet.
Ee, avukatıma teşekkür ediyorum böyle bir seçime katıldığı için. Gelecek mutlaka bir gün olur. Başkanıma da hayırlı uğurlu olsun diyorum. Sizlere hepinize teşekkür ediyorum. Bizler de her zaman için sizin yanınızdayız ve bekleriz.
İnşallah Karadul Derneği olarak bir ilki yaşattı, bir seçim oldu.
Federasyon burada ilan edildi.
Evet, federasyonumuz hayırlı uğurlu olsun.
Bir sene oldu.
İrfan daima ve başkana teşekkür ederim.
Amin amin.
Ali Başkan'a da teşekkür ederim. Yani kimse demesin ki ya bu oldu bu oldu, hepimiz biriz.
Evet.
Kesinlikle hepimiz elimizi taşın altına koyacağız, bu işi başaracağız.
Evet.
Başka bir alternatifimiz yok.
Kesinlikle yok.
İnşallah gelmeyen derneklerimiz de zamanla gelecek.
Tabii tabii.
İnşallah iyi işler yapacağız. Yeter ki elimizi taşın altına koyacağım. Hepinize teşekkür ederim. Sağ olun, var olun.
Biz teşekkür ederiz.